Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum kolaya bir. Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma. Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum kolaya bir. Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum kolaya bir. Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da gitmem. Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum kolaya bir. Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum kolaya bir. Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum kolaya bir. Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum kolaya bir. Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum kolaya bir. Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum kolaya bir. Bakıyorsun öyle yine.
Mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum, kolaya bitmem. Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum, kolaya bit. Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum, kolaya bit. Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum, kolaya bit. Bakıyor.